Herkese merhaba arkadaşlar. Bizler Türkiye'ye gelmiştik ve şimdi dönüş yolundayız. İngiltere'ye gideceğiz. Fakat öncesinde Türkiye kırmızı listede olduğu için sarı ülkelerden birine gitmemiz gerekiyor. Eğer sarı ülkelerden birine gitmezsek Türkiye'den İngiltere'ye gittiğimiz takdirde İngiltere'de otel karantinası var. Otel karantinasında 10 gün kalmanız gerekiyor ve aynı zamanda kişi başı da 2285 pound ödemeniz gerekiyor. Biz böyle bir şey istemediğimiz için Ukrayna'ya gitmeyi tercih ettik. Ukrayna sarı listede olan ülkelerden olduğu için karantina gerekmeksizin İngiltere'ye gidebilmemiz mümkün. Fakat Ukrayna'da da 11 gece kalmamız gerekiyor. Biz biletlerimizi aldık. PCR testlerimizi yaptırmamıza gerek kalmadı. Çünkü benim çift aşım vardı. O yüzden sadece aşı kartımızı, pasaportlarımızı yanımıza alarak bir de sağlık sigortası yaparak yola çıktık. Ukrayna'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu videomuzu özellikle Ukrayna aktarmalı İngiltere'ye gitmek isteyenler için yardımcı bir video olsun diye de çekiyorum. Çünkü gerçekten bu aşamada insanlar çok zorlanabiliyor. Biz de devamlı ona buna sorarak hani öğrenmeye çalıştık. Önemli şeyler çünkü yolculukta sıkıntı yaşamamanız için neler gerekiyorsa onları listelemeniz ve yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi sağlık sigortası, pasaportlarınız, ondan sonra gideceğiniz işte şehirdeki kalacağınız otel rezervasyonu, onları belgelemeniz gerekiyor. Bir de girerken polis, pasaport kontrolündeki polisler özellikle yanınızda para olup olmadığını soruyorlar. Bunun için de mesela 3 gece için 400 dolar olması gerekiyor yanınızda. Bunlar soruluyor ve bunları tamamladıktan sonra girişinizde herhangi bir problem kalmıyor.
Harika indi. Muhteşem. Gerçekten.
Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar. Emniyetiniz için ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz.
Sayın konuklarımız, uçaktan inişler birinci sıra itibariyle sırayla yapılacaktır. İlk iki sıra hariç ayağa kalkmayın ve önünüzdeki sıranın uçaktan ayrılmasını yerlerinizde bekleyin.
Havaalanından ayrıldık arkadaşlar. Şimdi Airbnb'den tutmuş olduğumuz evimize doğru gidiyoruz. Bu evi size de birazdan gezdireceğim. Bu şekilde bir tercihin bizim için çok daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir otelden rezervasyon yaptırmadık. Daha rahat, kendi yemeğimizi hazırlayabileceğimiz bir ortam bize çok daha uygun geldi. Evet, şimdi evimize doğru gidiyoruz. Tuttuğumuz ev arkadaşlar eski bir binanın içerisinde, asansör yok. Burada zaten Lviv'de çoğu apartmanda asansör olmadığını öğreniyoruz. Genellikle çünkü hep eski tarihi binalar ve üstelik burası buranın, yani Lviv'in en tarihi eserlerinden birinin Potoçki Sarayı'nın da tam karşısında kalıyor. Gayet güzel bir yerde. Evet, geldik. Şimdi birazdan içeri gireceğiz.
Evet, Ukrayna'daki ilk kahvaltımız soframızda. Kız kardeşimin yapmış olduğu limonlu kek, anneciğimin yapmış olduğu poğaça ve buradan almış olduğumuz nevaleler var. Anneme, kız kardeşime yapmayın, koymayın demiştik. İyi ki koymuşlar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Gerçekten çok makbule geçti. Çünkü hem yolda acıktığımızı atıştırdık, hem de buraya geldiğimizde burada da işimize yaramış oldu. İlk kahvaltı için bir yerlere gidip almak zorunda kalmadık. O yüzden böyle birileri size yola çıktığında yapmayın etmeyin dediklerinde yapıp koysanız iyi olurmuş. Onu anlamış olduk. Makbule geçiyor yani. Allah razı olsun. Bu arada bu da horez. Erzurum'a ait bir peynirli helva türü. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kız kardeşim onu yine koymuştu. Hemen böyle çantamıza atıvermiş. Buraya geldiğimde sürpriz oldu. Çünkü severim kendisini. Evet, bize afiyet olsun.